Lan oğlum bu zamana kadar Brawl Stars'ı hiç yapılmamış bir içerikle karşınızdayım gençler. Etrafı görüyorsunuz ama açıklama kısmı sende, yılların YouTuber'ısın.
Ee, yıllar iki yıl. Evet arkadaşlar, şu anda çok karanlık, ıssız bir e, oteldeyiz. Burası beş yüz yıllık terk edilmiş bir otel. Kameraman göster şurayı. Çek baba çek. Görüyor musun? Görüyor musun? Tamam yeter. Yeter.
Kardeşim bak burada var ya, bak burada aşamalı maçı atacağım.
Gördüler.
Eğer bak burada bak ciddi anlamda aşamalı da ben randomlar yüzünden kaybedersem etrafta keş görürüm, tinerci görürüm, onu bile terbiye edecek kadar sinirlenebilirim gençler. Yani aynen, kısacası kaybedersek bir de cici kutusu falan açacağım.
Kısaca biz buna para çektireceğiz kaybederse.
Oraya çok karışmaya gerek yok. En kötü ihtimalle burada dayak mayak yiyoruz. Burada Spider-Man'imiz var.
Spider-Man!
Spider-Man. Oğlum korumamız var.
Atla oğlum. Şu ağaca çıksana.
O kadar da değil, bize o sürüm gelmedi hocam.
Yani
<laughs>
Sakin ol.
Turkish, Turkish Spider-Man'den en fazla bu kadar oluyor diyelim.
Turkish Spider-Man.
Şimdi gençler bak yavaştan bir geçelim. Şimdi bu arada içeride biriyle karşılaşırız falan da o birazcık ciddi anlamda beni korkutabilir.
Hadi girelim içeri doğru.
Şuradan el fenerlerini bir alalım.
Arkadaşlar, Ragnar bana emanet. Videoyu like atmazsanız Ragnar'ı keşlerin yanına bırakacağım. Like atarsanız Ragnar güvende.
Şöyle bir, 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 bir koruma da verelim kardeşim. P U B G oynadıysan tavayla adam gördün dın kafaya vuruyorsun, tamamdır. Kardeşim sen de hadi seç bir tanesini.
Hadi girelim. Bu.
Tamam aldın, okey. Bana da dandik olan kaldı. <laughs> Neyse.
Bana dandik olan kalmış.
Ha tamam, sana kaldı.
Allah.
Abicim bu arada e, çaktırmayın, birazcık korkuyorum. Spider-Man birazcık hızlı davranırsan.
Spider-Man önden gitsen sen, korumasın sen. Aldın tavayı, haydi bakayım.
Gençler gördüğünüz gibi bak tabletimi bile getirdim oğlum, bak bu videoyu gerçekten like atmazsanız, bak bir aydır video atmıyordum, daha profesyonel bir videoyla karşınıza çıkıyorum. Yani idare edin. Şöyle
Evet.
Önden dikkatli ol.
eğer eğer bak karşıma keşmeş çıkarsa şöyle kameraman da alsın kankam. Sen de bir önden git, yem olaraktan Spider-Man'i kullandık.
Aynen.
Gel kankam yavaştan çek.
Göremiyor adam.
Yavaştan çek. Kardeşim senin gibi korumayı sen bir çıkar mısın? Git, gider, gidebilir misin? Sen bir, bir git bir evine gider misin ya?
Bu arada Ragnar, bu oteli tamamen gezip bir keşle karşılaştığımızda görmek istiyorsanız benim kanalda izleyebilirsiniz.
Ben seni videomda istemiyorum kardeşim. Hı.
Rech. R E C H.
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Reklam yaptım, sansür koyma.
Gençler şimdi videonun asıl konusu şöyle söyleyeceğim. Hiç konforlu olmayan bir alanda Brawl Stars'ı oynayacağım. Eğer bak her iki ölme başına bir tane cici kutusu açacağım. Yani mesela on kez öldüysem beş tane cici kutusu açacağım. Şimdi burada bu, bu kim ya? Bu çok, yani kusura bakma ama çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Şimdi kardeşim e, ben oynayacağım ama bir de Mortis oynayacağım. Birazcık şov yapmak lazım.
İyi.
Kardeşim burada keko oturuş yaptım ve oynayacağım.
Mortis.
Burada muhtemelen siz zaten ekranın kaydını muhtemelen şu anda size yansımış olmuş. Oha konuşamadım.
Bekle.
Gençler şu anda zaten benim e, ekranımı görüyor olacaksınız. O zaman maçımıza yavaştan girelim. Kanka seni de birazcık yoracağız ama sen burada birazcık bekçilik falan yapacaksın. Biri gelirse şöyle vurursun ağzına falan da filan da.
Tamam. Kardeş yapıştırırım bir tane.
Kardeş yani birazcık da özürlü gibi çıkmayalım ama. Şimdi gençler gördüğünüz gibi sıcak bölgede açık dükkan geldi oğlum. Çok da yani ölünecek bir map geldi. Bu beni birazcık üzdü.
Şimdi bizim şeyimiz ne? Neye göre sen para yatırıyorsun?
Kanka bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Mortis banlama.
Mortis'i banlamayacağım.
Sen oynayacaksın.
Mortis'i kanka şunu bir banlayayım. Ee, Videonun konusu ben kaç kez ölürsem her iki ölüşümde bir cici kutusu açıyorum, anladın mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi Mortis aldık da Mortis birazcık işin şeyine geldi kanka. Ben birazcık Mortis'i şu anda yemedi. Kanka şimdi ne alsam diye düşünüyorum. Birazcık da az ölecek bir karakter istiyorum.
Abi Mortis alır mısın? Mortis alır mısın?
Kanka sen yetişirsen.
Mortis. Ah ah lan.
Ya Lu alma, Lu alma.
Lan Mor Mortis banlanmış. Lu aldı. <laughs>
Abi Lu, ben burada tezgah gençler ya ama var ya.
Kaç kere ölürsen taş çekiyorsun?
Kanka her iki, her iki ölüşümde bir tane cici kutusu açacağım ya.
Tamam, her iki ölüş bir cici kutusu.
Abi çok ben neyse kaybedersem de ölmemeye çalışırım yani söyleyeyim.
Yani kaybetme önemli değil. Kaybedersen iki tane. Bak.
Oo ben gittikçe zararlı çıkıyorum ama kardeşim ben burada bir kez öldüm bile galiba.
Aha bir.
Öldüm.
Hadi oğlum bir tane daha.
Ama bizim takım da offside ya. Vallahi offside yani.
Hadi oğlum.
Artık gençler bu arada küfürü de bırakıyorum videolarda, bilginiz olsun.
Bahaneler, bahaneler. Artık küfür etmiyor.
Küfürü bırakıyorum yani, bilmeyenler için söylüyorum. İnsanlara çok kötü örnek olmaya da gerek yok yani moruk.
Evet yani şu an öl bir kere daha öl ya.
Anlatabiliyor muyum?
Hadi oğlum bir tane kutu aç.
Tamam bir dakika dur kardeşim. Sen bir rahatta kal.
Hadi o Lola, Lo, neydi o yeni karakterin ismi ne?
Cici.
Cici. Cici mi?
Cici de çok çirkin bir isim değil mi?
Hayır, şu vurunca hareket eden Cici değil o.
Pardon. O... Neydi lan unuttum ya. Bu aralar oyunu fazla oynamadığımdan dolayı hayır.
Abi nasıl unutabilirsin? Hadi ben oyunu bıraktım da sen nasıl unutabilirsin? Öl. Çok güzel. Bir tane cici kutusu açıyor, para yatırıyor.
Ya.
Çünkü taşı yok.
Abicim.
Hiç taşı yok. Para yatıracak. Vallahi.
Ya oğlum ben bu videoda çok güzel oynarım, masrafsız çıkarım diye düşünüyordum.
Ayakkabı.
Kardeşim buraya kadar gelmişiz ama bu da beni içeriye aldı. Bir de hiç bu arada hani abi bokum gibi oynuyorsun falan derseniz şu anda gördüğünüz gibi yani. Ya abicim. Abicim beni lan. Aha kill aldım lan. Hayır alamadım.
Hadi. Abi sabotaj yapayım mı? Hadi hemen hemen like atın, sabotaj yapıyorum.
Tamam okey.
At like'ı at. Attın mı?
Hayır.
Tamam yapıyorum.
Ya hayır ya. Kanka bak ölüyorum seni.
Öl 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 öl.
Tamam ölmedik. Ölmedim hayat.
Ay Beri Beri.
Hayır öldüm. Öldüm. Geçmiş olsun.
Öl. Hadi bir üçüncü değil mi bu ölüşün?
Evet.
Tamam. Bir kere daha öl.
Kanka. Bir dakika lan maçı kazanacağız. Kardeşim saçımı bozma. Belki kızlar mızlar izliyordur. Şaka yaptım. Zinadan uzak bir şekilde bir videomuzu.
Helal. Hadi öl şimdi bir kere.
Adam.
Öl. İki tane cici kutusu mu? İki cici kutusu.
Tamam kanka çok kötü şeyler yaşıyorum şu anda.
Hadi oğlum.
Psikolojik olarak da geriye düşmüş bulunmaktayım.
Bir tane daha öl. Bir tane daha öl. Öldü, öldü, öl.
Abicim kaybediyorsak çok da...
Woohoo! Abi iki tane bir kere daha.
Abi kanka bak burada ve ben bir dakika dur.
Bir kere daha ölsen üç tane açıyordu. Bir kere daha sadece.
Yok lan dört kez ölmedim mi? Beş mi oldu? Her neyse. Ya abicim sıfır elmasım vardı. Tam da sıfırlamıştım ya.
Gel.
Kanka bak.
Gel.
Yemin ederim şu bir, bir koyarım sana var ya.
Ya sen <laughs> ya sen gel. Çok uzaktan çekme kameraman. Gel. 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 yüz yetmiş taş mıydı?
Abicim zaten kardeşim videolardan para kazanmıyoruz ki ya.
Dur. Ha, bahaneler. İki tanesi yüz elli. Ne alıyoruz o zaman?
Çek kardeşim lanet olsun.
iki yüz yirmi T L.
Çek.
Artık hazırsınız. Satın alma işlemi başarılı.
Abicim.
Kardeşim. Al kutuyu da sen aç.
Ya kanka bak ben.
Kutuyu da sen aç. Hadi.
Ya.
Hadi.
Hadi.
Oğlum dur, tablet mablet düşer. Bir daha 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 fazla masrafa çıkmak istemiyorum.
O tablet önemli. Tablet önemli. O, o, o önemli.
O o beni de aşar yani.
O önemli. Hadi.
Tamam, o beni de aşar. Abicim şuradan iki tane mi o zaman açıyorum. Lanet olsun. Gitti paracıklar.
Hadi aç. Aç.
Paracıklar gitti. Abicim burnumu açayım mı?
Karakter var mı sende?
Ben buna şimdi normalde burnumu değdirirdim de artık değdirmiyorum.
Almadı mı? Tamam ne? Hacı sen bunu değdirmesen de değiyor. <laughs>
Abicim ben niye benim videomda zorbalanıyorum? Oğlum vallahi döverim ha.
Keleş.
Her neyse.
Oysa ki benim burnum keleş ki.
Neyse çok da bir önemi yok.
Hadi, hadi.
Açıyorum. Aç lan, bir şey çıkmazsa var.
Karakter var mı? Karakter var mı sende?
Bir karakter yok. Bu karakteri çıkarabilirsin Cici'yi.
Ha, tamam. Hadi oğlum.
yedi, altı, beş, dört.
yedi. Yemedi. Yemedi, yemedi, yemedi. yedi, yedi, yedi. Ben de açtım, bana da yedi yazdı. Daha fazla yazması lazım.
Bak bir şey çıkaramazsan omzuna yumruk atacağım.
Tamam. Yok niye tamam dedim ben ya?
Bir kez dedim, kanıtında var video.
Bir şey dedin. Kostüm de dahil mi?
Tamam dahil.
Tamam. Hadi sekiz. Çıkıyor mu? Çıkıyor mu?
Ya sen ne...
Çıkıyor.
Ya ne ballı.
Lan karakter çıktı!
Lan dur. Karak... Karakter yok kostümü.
Karakterin kostümü çıktı.
Oğlum karakter çıkardın zannettim ha.
Olsun oğlum, karakterin kostümü. Çak. Oy, efsane çakışı. Ben ben hayatımda hiç böyle çakmadım.
Oo.
Gerçekten çok iyi çakıştı.
Gençler bu arada hesabımda en azından iyi, iyi mi bir şeyler oldu yani.
Kostüm, karakteri sen çıkartırsın artık.
Değil mi? Bu arada bu gençler hani çektiğimiz yerin bir etrafını da şöyle göstereyim.
O kadar da değil.
Tamam, Brawl Stars temaya geçtim. Abicim şuralara bir bakar mısın? Hani hatta gelin benimle ver.
Arkadaşlar burada hani benim videomu izlemeyenler için önden söyleyeyim, videomu izleyebilirsiniz. Burada e, eski bir otel, onu söyledik zaten. Keşler, torbacılar, ondan sonra otçular, hapçılar hepsi burada. Burada takılıyorlar. O hatta biz be...
Hani ciddi anlamda inanmayanlar için şöyle gel birazcık beni çek. Videonun böyle bir yani inanmayanlar bak şöyle bir etrafı çek.
Gel gel çek adamı. Sen elin yoruldu mu?
Terk edilmiş beş yüz yıllık bir otel burası. Hani şöyle bir uzunlamasına hani ne kadar uzağa gittiğini şöyle göstereyim. Ve bundan aynı zamanda bak ve bundan aynı zamanda şu an olduğumuz konumdaki binadan yaklaşık dört beş tane var. Hani ardı ardına inşa edilmiş devasa bir otel. Hani her yeri de gördüğünüz gibi kötü kötü işaretler. Hani ben niyeyse e, böyle bir yerde neden Brawl Stars oynuyorum? O da bir ayrı gariplik. Şöyle bir tane mesela abi hani eyvallah kolpa atma tarzında konuşacaksınız da şöyle bir odaya girelim. Abicim leş gibi kokuyor. Leş gibi kokuyor. Şöyle girebilirsiniz. Buraları sansürlerim diye düşünüyorum. Böyle bir yer yani. Yani video çekmek için uzun zamandır video çekmiyorum. Güzel bir geri dönüş yapmak için yani bu kadar zahmete girdim. Bunun için bir abone olmuyorsan bir abone ol, bir like'ını at. Bu adamın da bak ciddi anlamda vlog olaraktan neredeyse tüm oteli gezdik. Bu adamın kanalını da ben muhtemelen ya başlığa ya açıklamaya koyarım.
Evet.
Reç.
Keş'le de karşılaştık burada. Keş harbiden adam vardı.
Ee, keş biri vardı, orayı çok karıştırmayalım, hani birazcık rezil olmuş olabiliriz orada çünkü kaçtık maçtık. Üç kişi bir adamdan niye kaçıyorsa o da bir ayrı ikonik.
<laughs>
Siz korkaksınız kardeşim, bana ne, ben alınmıyorum üzerime. Ee, gençler bu videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ve bye bye.
Bir dahaki videolarda kalın, bizde kalın, evde kalın, evde yasak yapmayın.
Nice.